B F G işletme serimizin onuncu bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Burada dünyamız bitti ancak yani bu seedleri falan halletmeden önce arkadaşlar Cansu işte Anlı arkadaşımız burada bana gems kasmış ilk odada. Çok çok teşekkür ediyorum ona da. Yani oradan bu, yani buradan ona da selam olsun. Şimdi gemsleri toplayacağım. iki yüz otuz bir K gems'e başladık ve ne kadar gems geldi ve ne kadar seed arttı hemen bakalım. Evet güzel insanlar, bütün seedleri yukarıya ekledim. Herhangi bir boşluk vesaire kalmadı ve iki yüz otuz altı tane seed artmış. O ne lan? Arkada TeamSpeak açık kalmış. Ben de bir şaşırdım ne oldu diye. Şimdi iki yüz otuz bir K gems var dediğim gibi iki yüz elli oldu arkadaşlar. Yani on dokuz K gems biz kar ettik ve burada Cansu işte Anlı arkadaşımız, yani Grow I T'si Cansu işte Anlı. Burada hem bana not bırakmış, seni çok seviyorum demiş. Ben de seni çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Ve burada arkadaşlar hediye ettiği gems'i de alalım. Total olarak da ne kadar kasmışız hemen bakalım. Buradan da iki K geldi desek on dokuz artı iki yirmi bir K gems kar ettik. Şimdi arkadaşlar gidelim bir Geiger yapalım ve herhangi bir black stuff olur, white stuff olur, artık kristal demiyorum bak, kristal yok. Ve burada <laughs> arkadaşlar benim bir perden lazer grid koyduğum ventlerden adamlar alışveriş yapmış. beş tane buradan almış, bir de bir tane buradan alan var. Yani Allah razı olsun mu diyeyim, sen ne yapıyorsun mu diyeyim çözemedim. Geldik arkadaşlar, hemen dandik bir şey aldık. Gidiyoruz ya. Acun abi bugün küçük hissediyorum be Acun abi. Harbiden bugün bayağı bir küçük hissediyorum. Tam da tahmin ettiğim favorim ya Purple Stuff. Yani hayranım, aşığım yani Purple Stuff'a. Reklamlar. Ucuz ve güvenilir Diamond Lock satın almak isterseniz açıklama kısmında sitemizin linki mevcut. Şu anda teslim ettiğimiz sadece birkaç tane siparişi görüyorsunuz. Bu teslimatlar en fazla on dakika içerisinde teslim edildi ve satın alan müşterilerimiz de bu teslimat hızından çok memnun. WhatsApp numaramızda burada istediğiniz gibi herhangi bir soruyu sorabilirsiniz. Ve her Diamond Lock alımınızda yüzde iki buçuk fazladan World Lock veriyoruz arkadaşlar. Ve bu eventımız belli bir süre devam edecek. Her neyse haydi videoya geçelim. Şu emanetleri alalım arkadaşlar, hemen diğer dünyaya geçelim. Benim elim ayağım bir titremeye başladı gene. Yani gerçekten artık anlam veremiyorum. Yani neden bana bir şey gelmiyor. Evet, bu dünyamızda bitti bitecek. Çok fazla, e, bir şey kalmadı. elli altmış tane bir şey kaldı arkadaşlar. E, şu aşağıda bir arkadaş gördüm ve bu arkadaşın out olduğunu düşünüyorum. Macplan bittiği gibi bu arkadaşa bakacağım. Zaten şimdi bitecek büyük ihtimalle. Şu B-Head. Buradaki yakışıklı abimiz. Yani bu da out olmadığını falan kanıyor. Hi falan yazıyor, onu geç. Buradaki yakışıklı abimizin ben out olduğunu düşünüyorum. Böyle çaktırmıyoruz arkadaşlar. Kaç kaldı? Bitti hatta şu anda. Bak bekle. Ban P-Head. Bekle. Anladım abi. Anladım. Burada çevik tutuyor hala. Çevik çevik. Az kalsın banlıyordum <laughs> çevik. Şimdi arkadaşlar gemsleri toplayacağım. Seedleri ekeceğim ve ne kadar kar ettik ona bakacağız. Buradaki çevik arkadaşımıza buradaki gemsler senin dedi. Ee, ben de yok dedim. Şimdi illaki verecek yani. on çevik on arkadaşımıza da buradan selam olsun. Kendisine çok teşekkürler.
Şimdi bütün seedleri ektim. yüz seksen altı seed artmış arkadaşlar. Bu dünyaya göre gerçekten iyi. Yani çünkü çok küçük bir dünya diğer dünyalarıma kıyasla ve yüz seksen altı seed artması iyi. Çünkü genellikle yüz yirmi, yüz otuz, yüz elli arası artıyor. on beş K'da gemsimiz artmış arkadaşlar. iki yüz elli iki K'dan iki yüz altmış yedi buçuğa gelmiş. on beş buçuk K gems. Şimdi emanetleri hızlı bir şekilde topluyoruz. Ardından diğer dünyamıza geçeceğiz. Ondan önce tabii ki arkadaşlar Purple Stuff almamız gerekiyor Geiger'la. Yani ya arkadaşlar Purple Stuff almadan güne merhaba diyemiyorum. Yani böyle genellikle zenginler mesela, e, yeşil fincan çay, bak ne olduğunu bile bilmiyorum ki. Mesela güne başlarken kahve içmeden kendini gelemeyen insanlar var ya arkadaşlar. Ben de Geiger'dan böyle Purple Stuff veya Black, fa-, bak White favorimdir, White Stuff, tamam mı? Alamadan kendime gelemiyorum. Ondan dolayı hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar White Stuff, White Stuff veya Purple Stuff alalım. Onu, onu kullanmışız. Evet arkadaşlar, Purple Stuff'ımızı da aldığımıza göre, yani White olsa daha iyiydi. Böyle daha iyi hissederdim kendimi. Purple da olur. Anla ki sıkıntı yok yani. Bu dünyamızdaki seedler de bitti bitecek arkadaşlar. Bu dünyayı hallettikten sonra, e, bütün dünyalarımdaki, yani B F G dünyaları olabilir, Dedegem dünyasındaki bütün fosilleri toplayacağım. Yani biraz daha beklemeyi düşünüyordum ancak yani toplayalım, herhangi bir zararı yok. Hem de içerik çıkmış olur. Yani bir bakarız arkadaşlar ne kadar fosil gelmiş seriye başladığımızdan beri. E, gerçekten merak ediyorum. Şimdi üç yüz on sekiz, oha neler diyorsun ya. üç yüz on sekiz seed gelmiş arkadaşlar. Ve yirmi K'ya yakında gems gelmiş. Yani ya on dokuz K ya yirmi K arkadaşlar. İkisi de çok güzel sayılar. Şu emanetleri ben bir Dedegem dünyasına koyayım. Ardından bütün fosilleri bir toplamaya başlayalım. Şimdi fosillere geçmeden önce arkadaşlar ben hemen bir bin tane blok koydum. Yani yeni Rolex geldi. Buradan da bir tane tokenimizi aldık. Şimdi en soldaki, e, şeylerden, fosillerden başlayacağım. Ardından bütün B F G dünyalarımıza bakacağız. Evet kankalar, burada üç perden bir tane fosil brush var ve ben dedim ki yani hani dört perden satıyordu normalde lavuk. Buraya demiş ki üç per, üç perden satıyorum. Yani yine alacağız, yapacak bir şeyimiz yok. on iki tane yok bile hatta. Yani ben, e, say-, alalım on iki tane alalım, önemli değil, dört V L altı üstü. Bir tane polished arkadaşlar tam tamına yedi V L, hatta yedi buçuktan falan satıyorlar. Kafayı yemişler, gerçekten mükemmel bir sayı. Hemen seri bir şekilde ilk önce Dedegem'den başlayacağız. B F G dünyalarında benim tahminimden daha az vardı arkadaşlar. Yani o fazla B F G açmadığımızdan kaynaklı büyük ihtimalle, bilmiyorum. Ama azdı yani açık konuşmak gerekirse. Şimdi bunları hemen hızlı bir şekilde halledeyim. Bakalım ne kadar polished fosil bize gelecek arkadaşlar. Polished fosili nasıl yaptığımızı gösterelim arkadaşlar hemen. Buradan mesela normal fosili yaptık, işte bulduk, kırdık arkadaşlar. Almadan, bakın aldıktan sonra bunu yapamazsınız. Ama mesela kırdığın gibi fosil brush eline geliyor. Bunu hemen buradan bir kere basıyorsun. Ardından polished oluyor. Aşırı derecede basit. Yani eğer ki B F G dünyanız vesaire varsa arkadaşlar kesinlikle rock koyun. Yani tamamen ekstradan tertemiz bir gelir olarak sizin karşınıza çıkar. Arkadaşlar şimdiden on bir tane polished fosil oldu ve üç beş tane daha çıkar diye tahmin ediyorum. Yani şöyle söyleyebilirim ki şu an on bir tanesinden biz tam tamına yetmiş yedi V L kar ediyoruz. Hatta yetmiş beş, Dur, oğlum matematiğim durdu. Biz seksen V L'ye yakın kar ediyoruz arkadaşlar. Şu anda yani on tanesinden seksen yetmiş beş V L geliyor. Siz tahmin edin. Yani seksen üç V L arkadaşlar biz kar ediyoruz. Rus şu anda daha da devam ediyor. on iki oldu. Şimdi diğer B F G dünyalarından da fazla çıkmadıydı arkadaşlar. Ortalama olarak tam iki üç tane de onlardan çıksa tertemiz bir şekilde valla biz bir yani hatta yüz yirmi yüz otuz V L cebe koyduk. Evet dostlar, bütün dünyalardaki fosilleri tamamen hallettim. on dokuz tane geldi normal şartlarda. on sekiz tane polishit alabildim. Bir tanesini yanlışlıkla arkadaşlar zıplarken, e, yani normal polishit'e çevirmeden fosili aldım. Yani bunu siz yapmayın. Yanlışlıkla olsa bile yapmamaya özen gösterin. Bir kere envanterinize aldıktan sonra hiçbir şekilde polishit'e çeviremiyorsunuz. Ve, e, ortalama olarak sanırsam dört oradan beş, e, biz altı V L falan harcadık arkadaşlar bu brushlara. Fosil brush deniliyor. Polishit'i çevirebilmek için de fosil brush lazım. Yani on sekiz tane polishit, bir tane de normal fosil. Hemen fiyatlarına bakalım, ardından ne kadar kazandık bir hesaplayalım. Normal fosili beş V L'den, e, Polishit'i de yedi V L'den alıyorlar arkadaşlar. Hatta yedi buçuktan alan bile var gördüğünüz üzere. Daha yeni bir ablamız sosis Handal ve ablamız şurada arkadaşlar. Bu arkadaşımız da yedi buçuktan alıyor. Normali beşten alan vesaire de var. yedi buçuk, e, ben Vend'e koyarım büyük ihtimalle. Bilmiyorum yani o tam olarak, e, hesaplayamadım yani bilmiyorum onu. sekiz V L'den Vend'e koyar, koyduğumu hesaplayacağım. beş V L'de normal, normal hesaplayalım. Yani biz fosillerden şu ana kadar yüz elli V L kar etmişiz arkadaşlar. Yani normal sitlerden mesela B F G'den artan sitlerden hemen hemen kafa kafaya kar etmişiz. Çok deli bir kar yani bu fosil artı, e, B, sitlerden gelen kar artı gems B F G'si gerçekten aşırı derecede karlı arkadaşlar. Magplant'ta dokuz bin altı yüz elli V L olmuş, yani doksan beş T L falan olmuş arkadaşlar. Siz de eğer ki almak istiyorsanız zaten bu daha da artar arkadaşlar. Growbuy'dan on T L'ye Diamond Lock satın alarak arkadaşlar birazcık az yiyeceksin. Tamam, az ye abi. Yani okulda falan <laughs> artık. Okulda mı yemiyorsun, evde mi yemiyorsun artık yani ona ben karışamam kardeşim. Magplant alıyorsun, ardından zengin oluyorsun babacığım, tertemiz. Arkadaşlar Gems'in köpeği olarak hiçbir şekilde durmak yok. Hemen diğer B F G'ye geçeceğim. Roles'ler de pek gelmiyor bu aralar. Geçen bir tane token alabildim sadece. Şu an herhalde altı tane tokenimiz falan var. Hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Zaten yani o önemli bir şey değil token bizim için. Normal normal artıyor yani, o pek önemli değil. Emaneti de buraya koydum arkadaşlar. Bittiği zaman, her şey hazır olduğu zaman görüşürüz. Şimdi ben Gems'in köpeği olarak bunların hepsini kıracağım. Artı, ardından spam falan atacağım. Yani bir like at be kardeşim be. Ya o kadar uğraşıyoruz ya. Alt üstü bir like yani, evet. Evet dostlar, bloklar da bitti bitecek ve buradan mister Kaynak arkadaşımıza yani çok çok teşekkür ediyorum ve selamlarımı iletiyorum arkadaşlar. Kendisi benim takipçim ve seriyi sürekli takip ettiğini söyledi. Gerçekten çok ama çok teşekkür ediyorum. Şimdi hemen bir kick al çekiyoruz. Çekemiyoruz. Niye? Ne oluyor lan? Allah'ım bir auto yazdı yukarıdan. Yetişin lan. Yetişin komşular.
Hani oğlum? Ya heyecan yaptırdılar ya. Evet, kikalımızı çektik arkadaşlar. Şimdi ne kadar gems kar ettik ona bakacağız. iki yüz seksen sekiz K gems'e başladım. Şimdi Vent'teki ve Gaia'daki arkadaşlar seedleri hemen Magplant. Anam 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 anam. Öyle vurma öyle. <laughs> Ya ben nasıl unuturum gene ya. Vallahi bunaldım, billahi bunaldım ya. on altı D L var kanka. Yemin ediyorum bir tane daha Gaia alacağım artık. Burama geldi. Böyle bir şey yok ya. bin burada var, bin beş yüz orada var, iki bin beş yüz. Bakalım yani bari doldursun yani, tamam zarar etmiş olabiliriz, bari doldursun yani, cebimizden vermeyelim, anladın mı? Şimdi bütün seedleri ekelim arkadaşlar ve bitirmeden önce de ne sene, e, white kristaller olsun vesaire vesaire hepsini bir vende koyalım. Onları da satarız, diğer bölümde zaten ventten, e, gelen V L'leri vesaire de toplarız. Şimdi ne kadar gems ve ne kadar seed zarar ettik, bak kar değil ne kadar seed zarar ettik ona bakacağız arkadaşlar. Evet, yukarıda hiçbir boşluk kalmadı arkadaşlar ve üzerine yüz elli iki seed artmış. Yani sanırsam, e, sonlara doğru bin beş yüzlenmiş, yani sonlara doğru fullenmiş ve o kadar bir zarar etmedik. Ve tam on dokuz K gems kasmışız arkadaşlar. on dokuz bin gems ve yüz elli seed gerçekten mükemmel üzere mükemmel yani, böyle başka bir açıklaması yok. Şimdi şuradaki ventlerimizi ben white kristalleri vesaire de bir koyayım arkadaşlar. Fiyatlarına bakalım hemen. seksen yedi V L'den falan satıyorlar. Zaten polishit ve normal fosillerin ne kadar fiyat olduğunu vesaire biliyoruz arkadaşlar. Her neyse bu bölümlük bu kadar olsun. Ben ventleri vesaire zaten hallederim. Diğer bölümde de arkadaşlar ventteki itemleri işte bu kristalle vesaire satarım. Ardından ventten ne kadar gelmiş vesaire onları da diğer serinin başında gösteririm sizlere. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu buraya kadar izleyen herkes yoruma bir kalp bırakırsa çok ama çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.